Eee, yani üç öğün aslında kağıt üzerinde iyi gibi duruyor.
Fast food dediğimiz, e, bir gerçek de var.
Çocuklar, hani bu çok yani klasik bir tabir ama, e, toplumların geleceğidir. Şimdi geleceğimizi biz planlarken Türkiye, e, sadece gıda anlamında değil de kültürel de bir değişiklikle yaşadı. Yani son yirmi senede farklı bir yere gitti. E, çocuk obezite oranları Türkiye'de yüzde on on beşleri buldu.
Mesela önceden beslenme çantası çok yaygındı, sefer tası çok yaygındı Türkiye'de de. Danimarka'da da gördüğüm şey aslında her yaş grubunda, e, hala bu devam ediyor.
Yani şöyle kısaca yüzde kırk, e, sebze meyve, yüzde yirmi beş protein, yüzde yirmi beş, e, baklagil, e, yine, e, yüzde on da böyle genelde tohum, yağlı tohumlar şeklinde söyleyebiliriz.
Gıda Atlası'nın yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Cemil abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu hafta dengeli beslenme nedir ve öğünlerimize neden dikkat etmeliyiz, neler tüketmeliyiz? Bunlar hakkında bazı sorularım var sana. Evet, dengeli beslenme nedir? Onunla başlayalım.
Ee, evet, aslında yine çok güzel bir konu seçtik. Ee, dengeli beslenme kısaca şöyledir. Ee, işte her türlü ve besin maddesinden protein, vitamin, yağ, karbonhidrat bunların dengeli bir şekilde vücuda alınımıdır. Çünkü tek tip beslenmenin farklı sağlık sorunları var. Hem psikolojik hem, e, vücut anlamında. E, genelde yani tüm gıdalardan yeterince, e, vücuda alınması diyebiliriz.
Peki günlük öğünlerimizde örneğin kahvaltı, öğle yemeği ve akşam yemeği diye biz genelde üçe bölüyoruz. Bu yöntem doğru mudur? Yoksa bizim aralarda da bir şeyler tüketmemiz gerekir mi? Ya da çok geç saatte tükettiğimiz bir ürünün bize zararı olabilir mi?
Ee, evet, yine bu da aslında çok, e, konuşulan bir konu. Çok tarihsel süreçte aslında üç öğün yoktu. Bu kahvaltı süreci biraz, hani bilmiyorum, belki gıdanın tarihi gibi bir program yaparsak, yani normalde eskiden ben belki altmış sene, yüz sene öncesinde, e, iki tip öğün vardı. E, işçiler çalışıp öğle yemeği, e, ve akşam evinde yemek yiyordu. E, daha sonra bu tabii özellikle sanayi devrimiyle işçilik çok değerli olunca bir öğün de kahvaltıda gerekti. Çünkü, e, ciddi bir şekilde orada bir, e, açlık var. Yani zaten hani İngilizcesi, e, breakfast, e, olduğu için bunu işte, e, fast işte, e, oruç, orucun kırılması şeklinde aslında kahvaltı. E, bugün de baktığımız zaman kahvaltı aslında en önemli öğün gibi duruyor. Çünkü güne başlayacaksınız ve vücudun bir enerjiye ihtiyacı var. E, yani üç öğün aslında kağıt üzerinde iyi gibi duruyor. Ama tabii bu aradaki saatleri nasıl, e, ayarlanıyor? Yaklaşık işte üç dört saatten fazla sürecek bir açlık varsa, e, bir de özellikle bu öğünlerde, e, tabii Danimarka için, e, bunu çok konuşmuyoruz. Belki Türkiye için söylemek lazım. E, biliyorsunuz bizim öğünlerimiz çok zengindir. Yani kahvaltımız, öğle yemeğimiz, özellikle akşam yemeği, yani sofralar böyle ziyafet gibi olur. E, tabii buralarda çok yememek, dengeli beslenmek, yani yeterince yemek.
eee, için ara öğünlerle hem vücudumuzun açlığını kırıp, eee, hem de, eee, işte kan şekeri gibi diğer, eee, vücuttaki kimyasal reaksiyonları dengelemek için ara öğün yapmak lazım. Burada da işte genelde, eee, üçe üç altı şeklinde ya da üçe dört şeklinde, eee, bir öneriler olabiliyor. Bunu insanın kendi, eee, özellikle doktor tavsiyelerine aykırı başka bir şey yoksa kendi vücut sistemine göre, eee, değerlendirmesi lazım. İşte akşam kaçta yatıyor, sabah kaçta kalkıyor, nasıl bir iş yapıyor, fiziksel bir iş yapıyor mu, eee, yoğun kalori harcıyor mu, ona göre yoğun kalori alması lazım. Eee, ya da işte hep masa başı bir iş mi yapıyor, fazla kalori almayıp dışarıda bir bunu sporla desteklemesi mi lazım? Bu tüm faktörler göz önünde bulundurup bir, eee, kendine bir günlük diyet, eee, hazırlayabilir.
Peki bu konuda ebeveynler çocukları için günlük program hazırlayacağı zaman nelere dikkat etmeli? Çünkü onlar belki fiziksel olarak işçi kadar yoğun çalışmıyorlar ama onlar da çok fazla gün içinde yeni şeyler öğreniyorlar, hareket ediyorlar. Bir ebeveyn onlar için nasıl bir program hazırlayabilir?
Eee, evet, yine çok aslında çok soru geliyor bize. Sen de bunu çok güzel, eee, sordun. Eee, çocuk beslenmesi çok önemli. Çünkü çocuklar, hani bu çok yani klasik bir tabir ama toplumların geleceğidir. Şimdi geleceğimizi biz planlarken, yani tabii bir eleştirel olarak da konuşabiliyoruz ama yani Türkiye'de geleceğimizi çok iyi planlayamıyoruz. Yani çocukların bir kere, eee, ciddi bir şekilde beslenmesi lazım. Yani bu ciddi beslenmeden kastım, eee, protein, vitamin, eee, ve diğer bütün, eee, gerekli vücut için gerekli besin maddelerinin dengeli bir şekilde alınması lazım. Aileler tabii ki çok kaygılı, haklı olarak. Yani zaten ekonomik nedenlerle alım gücü çok düştü. Yani biz burada birazdan konuşacağız. İşte yumurtasıydı, etiydi, e, diyeceğiz, meyvesiydi söyleyeceğiz ama bunların tabii bir ekonomik olarak da çok ciddi bir maliyeti var. Yani bunları bu program özelinde biraz bilgi vereceğiz. Bunu bir kenara bırakacağız. Yani kenara bırakacağız ama tekrar, e, <laughs> önümüze alacağız ilerleyen dönemlerde. E, genellikle şunu söyleyebilirim. E, normalde bir yüzde yüz, e, yani yüz, e, birim olarak bir beslenme düşünüyorsak, e, çocuklarda bunun en az yüzde kırkı kırk beşi bir kere meyve sebze olmalı. Yani bu çünkü hem lifli gıdalar olduğu için işte, e, çocukların bir şekilde, e, işte bağırsaklarının çalışması, e, işte diğer, e, vücut, e, sindirimine yardımcı olması için yüzde kırk beşi, e, meyve olması gerekir. E, yine yüzde yirmi beşi, yaklaşık dörtte biri dediğimiz, e, protein. Çünkü burada özellikle çocuk çağında hücre büyümesi, hücre gelişmesi çok önemli olduğu için yeni hücreler işte, e, diyoruz ya işte vücut boy atıyor, e, diğer yapıları gelişiyor. O yüzden burada protein, e, hücrenin temel yapı taşıdır. Proteine de ihtiyacı var. Yaklaşık yüzde yirmi beşi protein diyebiliriz. Yine diğer yüzde yirmi beşine de, e, baklagil gerekir. Yani baklagilin de yine hem protein, bitkisel protein anlamında yararı vardır. Hem de yine lifli gıdaya, e, destekler. yüzde yirmi beşi de baklagil diyebiliriz. İşte, e, nohut, kuru fasulye gibi, e, örnekleriyle de işte ete, proteine de işte yine et, yumurta, tavuk, e, balık özellikle söyleyebiliriz. E, yine yüzde on şeklinde de, e, özellikle fındık, fıstık gibi yağ dediğimiz işte tohum şeklinde olan yine vücudun bazı işlemlerini, bazı reaksiyonlarını destekleyecek şekilde bir beslenme yapılması lazım. Yani şöyle kısaca yüzde kırk e, sebze meyve, yüzde yirmi beş protein, yüzde yirmi beş baklagil, e, yine yüzde on da böyle genelde tohum, yağlı tohumlar şeklinde söyleyebiliriz.
Fast food dediğimiz, e, bir gerçek de var. Ee, insanlar iş hayatından dolayı, okullarından dolayı, hayatın temposundan dolayı aslında yemek hazırlayacak çok fazla vakitleri kalmıyor. O yüzden de genelde işte bir burger, bir pizza olsun, hani daha böyle dışarıdan kolaylıkla erişebilecekleri ve ekonomik olarak da belki karşılayabilecekleri rakamlar olduğu için bunlara yöneliyor. Peki bu fast food'un zararları nelerdir ve aynı şekilde yine çocuklar için de bu geçerli. Çünkü birçok çocuk işte burgeri çok sever, işte pizzayı çok sever, dışarıda böyle abur cubur dediğimiz şeyleri cidden çok sever. Ama bunlar onlar için zararlı olabilir mi? Ya da zararları nelerdir?
Soruya çok güzel başladın. İşte zaman yönetimi. Ee, aslında burada tabii yani bunu belki konuşmak da lazım. Belki bu özellikle Gıda Atlası'nda programından da çıkarak bir e, gıda kültürü de oluşturmamız lazım. Yani bunu gıda kültüründe hangi gıdayı seçeceksin bu var. Hem bunun evde hazırlanması ve sofrada tüketilmesine kadar. Yani şimdi biz hep şunu söylüyoruz. Zamanımız yok, zamanımız yok ama yani evdeki zamanı biz nasıl harcıyoruz? Mesela çocuğumuzun eline bir tablet verip kendimiz de televizyonda e, izleyip e, dışarıdan bir fast food söylüyorsak bu işte ciddi bir sıkıntı var. Yani belki ayın üç dört günü bu yapılabilir. Yani değişiklik iyidir. Çok kuralcılık, çok katı kuralcı olun demiyorum ama yani bir e, yemek hazırlamak için e, belki bir, bir saatimizi almamız lazım. Yani bunu e, en sonunda biraz daha belki geri dönebiliriz ama bir kültür oluşması gerekecek. Yani bizim son dönemlerde özellikle ülkemizde e, bu gıda kültürü farklı bir yere geçti. E, şimdi fast food'a geldiğimiz zaman işte söylediği gibi adı üstünde hızlı bir yiyecek. E, kolay yapılıyor, koca tüketiliyor. İşte evde bir hazırlama süreci olmuyor. Sonrasında işte masayı falan toplama, böyle bulaşık gibi böyle bir sürü ekstra aşamaları olmayan bir yiyecek. E, ama tabii buradaki ürünlerde e, tabii çok hızlı endüstriyel ürünler olduğu için yani bu içindeki besleyici değerler, işte proteini, vitamini de e, bunlar çok düşük seviyelerde maalesef, çok üzülerek. E, bunlar tabii çocuğumuz için e, yararlı değil. E, bir kere dengeli beslenmeyi e, kaçırıyoruz. Yani şimdi siz bir pizza yediğiniz zaman yani belki e, işte biraz işte sucuk ya da salam varsa bir miktar protein alırsın ama gerisi tamamen karbonhidrat. Yani şimdi bunun üzerine gideceğimiz e, karbonhidrat ve sürekli sürekli her gün karbonhidrat olunca e, maalesef e, sağlık sorunlarına neden olacak. İşte e, obezite, yani bunu bir sürü hocalarımız söylüyor, bunda çalışma yapan insanlar, bilim adamları söylüyor. E, çocuk obezite oranları Türkiye'de yüzde on on beşleri buldu. Yani çok ciddi bir oran bu. Ya Amerika zaten e, obeziteyle ilgili zaten direkt eşleşiyordu. E, işte oranın bu fast food kültürü buraya gidiyor. Biz de buraya gidiyoruz. Yani biz yani gidiyoruz derken başladık zaten. Sürecin artık e, nereye gideceğiz? Tabii çocuklarda ciddi bir sağlık sorunu yaratıyor. Obezite aynı zamanda psikolojik sorunlar da yaratıyor. İnsan içine çıkmak istemiyorsun, daha kolaycılığa kaçıyorsun. E, bu süreçleri farklı değerlendirmek lazım. Yani fast food'u yani tabii ki önermiyoruz fast food tüketimini. E, ancak e, Yani çok sert değiliz. Haftanın birkaç günü, e, tüketebilir çocuklar. Yani burada şunu da söylemek lazım. Mesela birazdan belki konuşacağız. Çocuğun beslenmesi de işte meyve sebze dedim, yüzde kırktan bahsetmiştim. Mesela brokoliyi tüketmek istemiyorsa biraz yavaş yavaş alıştırmamız lazım brokoliye. Ama çok katı bir şekilde çikolata yok, şeker yok, fast food yok dediğimiz zaman, e, ben böyle örnekler de gördüm. Yani çocuğa hiç çikolata yedirmiyorlar. Bir aile gayet durumları iyi, e, sağlıklı olsun diye. Ama çocuk onların olmadığı yerde böyle çikolatayı böyle ağzına tıkacak şekilde yiyor. Yani çocuk sanki bunu bir, e, yoksunluk olarak hissediyor. Yani böyle de değil. Onu bilsin ama zararlarını da anlatarak. Yani bugün aslında çok, e, gündemimizde var. Biz çocuklarımıza yetişkin gibi davranıyoruz. Süreçleri anlatıyoruz. Olacakları da anlatırız. E, işte bu budur. E, bunu yersen böyle sağlık sorunların olabilir. Dengeli beslenirsin. İşte istersen tüketebilirsin ama tüketmesen daha iyi olur diye bunları anlatırsak bence, e, çok sorun kalacağını sanmıyorum.
Evet, çok doğru. Çağımızın çocukları işte sosyal medya olsun, ekran süreleri uzadığı için aslında birçok şeyi, e, çok erken yaşlarda tanışıyorlar ve birçok şeye de çok erken yaşlarda maruz kalıyorlar. Yani o çocuk mutlaka bir işte cips reklamı olsun, çikolata reklamı olsun, bir burger reklamı olsun zaten onu çok önceden görmüş oluyor. Yani bu eskisi kadar işte ergenlik çağına geldiğinde ilk defa tanışmıyor.
Tabii.
O yüzden dediğiniz gibi bizim yapabileceğimiz en güzel şey onlara açıklamak ve hani neden yenmesi gerekiyor, ne kadar yenmesi gerekiyor? Belki de bu konuda onlara daha böyle yardımcı olarak, daha açıklayıcı bir şekilde, yani yasak, evet, hayır değil de biraz daha böyle farklı yaklaşabiliriz.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Diğer merak ettiğim bir konu da mesela önceden beslenme çantası çok yaygındı, sefer tası çok yaygındı Türkiye'de de. Son zamanlarda artık hani insanlar her yerde, iş yerine yakın ya da okuluna yakın restoranlar olduğu için ya da marketler olduğu için bu artık biraz geri plana düştü. Ama ben Danimarka'da da gördüğüm şey aslında her yaş grubunda, e, hala bu devam ediyor ve insanlar mesela akşamdan bir gün sonrası için hazırlığını yapıyor, çantasını hazırlıyor. Hem çocukları için hem kendileri için. Eee, bunun hala devam ediyor olması burada benim çok hoşuma gitti. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Eee, aslında çok güzel bir tespit yapmışsın. Ben de benzer şeyleri, eee, görüyorum. Yani özellikle zaten sürecim de benim daha çok yeni olduğu için ben biraz daha farklılıkları da görebiliyorum. Eee, bizde eskiden vardı. Eee, işte sefer tasları vardı. İnsanlar iş yerlerine kendi yemeğini götürürdü. Bu kültür bu kadar fazla, nasıl söyleyeyim, bırakılmamıştı. Ama tabii, eee, günümüz şartlarında her yerde restoran olduğu için ya da gıdaya ulaşmak işte bir şekilde telefonla bir uygulamayla istediğiniz yere, e, gelebildiği için yani Bu belki teknolojik açıdan bir gelişimdir. Buraya bir şey diyemem. Yani bir teknoloji bir yerde, e, gelişecek ama insanların, e, hayat tarzına çok ciddi de bir anlamda müdahaledir. Yani çünkü burada, e, bir kere des-, dengeli beslenmeyi, çünkü ya şimdi kendimi ben biliyorum, eksiklikleri de ben biliyorum. Mesela işte dün ne yediğimi biliyorum. E, buna göre bir kendime bir plan hazırlayabilecekken, e, dışarıdan farklı bir şey hazırlıyorsun. E, tabii bunda ekstra riskleri de var. Dışarıdan yediğin bir, e, gıdanın işte, e, mesela bir süt ürünü, bir yoğurt yiyeceksin. E, dışarıda çok bekledi mi, beklemedi mi? İşte bir salata nasıl yapıldı, yeterince yıkandı mı? Ya bir sürü soru işareti varken sen kendi evde çok daha güzel hazırladığın bir ürünü gidip tüketebilirsin. Tabii burada, e, kanala, e, fast foodçular, e, yorum yazmasın, bizi de dışarıda taşlamasınlar ama yani benim, e, kişisel düşüncem bu. Şimdi biz bu kültürü biraz, e, bıraktık. Bu tabii aslında psikolojik tarafı da var bu işin. Yani mesela sefer tası, e, hala böyle çok, nasıl söyleyeyim, köylü alışkanlığı gibi gözüküyor. E şimdi geldik Danimarka'ya, ben görüyorum bu tamam sefer tası gibi metal, e, görmedim ama, e, mesela şey var, normal işte kaplarda, işte plastik ya da diğer kaplarda insanlar kendi yemeklerini götürüyorlar ve bu, e, Danimarka ben mutluluk endekslerinde birinci sırada çıkıyor, işte ekonomik olarak çok üstlere çıkıyor ve kimse bunu köylülük olarak veya bir geri kalmışlık olarak görmüyor. Herkes alıp yiyebiliyor ya da işte trenlerde ara öğünü, e, yani buna da çok dikkat etmek lazım. Biz mesela öğün çok atladığımız için, hani en başta konuştuk, e, yemeğe oturduğumuz zaman çok aç oturuyoruz. Böyle harala gürele yiyoruz. Yemekten sonra sofradan kalkamaz hale geliyor insanlar. Böyle <laughs> sandalyede bayılıyorlar. Ama mesela ben burada çok gördüm. Sürekli bir ara öğün. İşte bir meyve, e, ya da işte böyle bir, e, kraker ya da bir kuru yemiş, sürekli bir ara öğün yapıyorlar. Bu onların, e, açlık, e, özellikle hissini, e, kırıyor ve daha dengeli beslenmelerini sağlıyor. E, dediğim gibi biz biraz işte sefer tasından, eski kültürümüzden, e, utanıyor muyuz? Belki bunları da konuşmak lazım. Yani bugün çocuklara bunu anlatamıyorsun. Burada çok var. E, çok bir hayatın içinde girmiş ama Türkiye, e, sadece gıda anlamında değil de kültürel de bir değişiklikle yaşadı. Yani son yirmi senede farklı bir yere gitti. Yani kimsenin kimseyi beğenmediği, e, hiçbir şeyin, e, doğru olmadığı, her şeyin böyle bir köylülükle suçlandığı, e, bir sürece geldik. Tabii ki bilim ve tekniği kaybetmemek lazım. Tabii ki her türlü geleneksel yöntem doğru diye bir şey yok. Bunun hepsini sorgulayalım, e, her şeye şüpheci yaklaşalım. Tekrar hepsini biz kendimiz de kontrol edelim, kendi tecrübelerimizi alalım. Ama bazı doğru uygulamaları da diyelim ki bunlar doğru. Yani bu kadar da özümüzden kopmayalım diye düşünüyorum.
Çok doğru. Bir de bizim mesela en yaygın alışkanlığımız öğle yemeğinde de sıcak bir şeyler tüketmek istiyoruz. Eee, mesela burada da onu şöyle çözmüşler. Eğitim kurumlarında ve iş yerlerinde böyle küçük mutfaklar var. İşte orada yemeğinizi ısıtabilirsiniz, işte bir su kaynatabilirsiniz, çayınızı, kahvenizi kendiniz yapabilirsiniz. Hani öyle küçük bir mutfağın olması bile aslında birçok kişiyi aslında teşvik ediyor. Yani ben yanımda ne de götürsem orada ısıtıp onu sıcak bir şekilde tüketebilirim diye düşünüyorlar.
Belki bunu Türkiye'de de uygulayabiliriz. Çünkü yani çok küçük bir alan, sadece işte belli ekipmanlarla donatılmış. İnsanlar yanında yemeğini götürür, orada ısıtır, güzel sıcak sıcak kendi içinde ne olduğunu bildiği öğünü tüketebilirler aslında.
Ya, tabii bu, ben buna da çok katılıyorum. Bu bir kültür aslında. Yani bu kültür bir ortak kullanım kültürü. Yani hem bir, e, nasıl söyler, ortak bir, e, geçmişi yaşamak ve şimdiyi yaşamak gibi. E, şimdi gidiyoruz, e, özellikle buralarda Danimarka'da çok görüyoruz. Dediğin gibi işte ben, e, bu işte Danca kursuna gittiğimde de görüyorum. Orada bir mutfak var, e, ama mutfak kimse işletmiyor. Şimdi Türkiye'de, e, bir kurum, e, kantini olur kesinlikle. Yani her yerin bir kantini olur ve illa her yere bir işletmeci gerekir. İşte bu işletmeci de illa bir maliyet yapacak. Burada öyle değil. Ortak kullanım için dediğim gibi bir ısıtmak için şey, e, bir, e, su, temiz su zaten burada musluklarında içilebiliyor. Bunları koyuyor, sen kendi kahveni yapıp suyunu alıp ısıtabiliyorsun veya yemeğini ısıtabiliyorsun. Yani burada, e, insanlara bence bir özgürlük de tanınmış. Yani orada olan şeylerden yemek zorunda değilsin. Yani biz bugün bakıyorum ülkede, yani hastanenin kantini, okul kantini, bilmem nerenin kantini, yani köşe başında bir şey yapacak olsak hemen oraya gelip birisi işletecek, bize satacak. Yani bir yerde durup oturup öyle, e, kalamazsın gibi. Böyle bir, e, endüstriyel hale gelmiş. Her şeyin ticarileşmesi, e, ne de aslında gidiyor. Yani hani biz gıda sorunundan, beslenme sorunlarından bahsediyoruz ama Türkiye'de yani belki bir ticarileşme, özellikle bu kapitalizmin, e, çok ciddi bir şekilde yaşıyoruz. Yani hep söyleniyor ya, biz kime örnek alıyoruz? Amerika'yı. E, Amerika zaten kapitalizmin doğduğu yer ve biz bunlardan da biraz kaçmamız lazım. Yani biz bundan belki yirmi yıl, otuz yıl önce farklı bir ülkeydik. Farklı güçlü yanlarımız vardı. Biz şimdi bu güçlü yanlarımızı kaybeder hale geldik. Ee, diğer, e, mesela işte Amerika gibi ülkelerin bu tarafları zayıf ama neresi güçlü? İşte teknolojisi güçlü, üretimi güçlü. E, biz teknoloji ve üretimde de güçsüzüz. E şimdi nasıl hale gelecek? Yani ülke nasıl kendini bu, e, açmazdan çıkartacak? E, bu sorular, e, çok sıkıntılı. Bilmiyorum, ekonomi programında, e, Erdoğan da <laughs> tekrar konuşursa, bu süreçlere de girerse iyi olur.
Çok teşekkür ederim. Benim bu haftalık sorularım bu kadar. İzleyenlerimizden de eğer sorular gelirse ben haftaya size bu soruları da yönelteceğim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani eklemek istediğim aslında, yani biraz bahsettim. Bundan daha uzun da bahsederiz. Ee, bizim artık bir kültür oluşturmamız lazım. Yani, e, hani kahvaltımız zengin, işte akşam yemeklerimiz var, bir kültürümüz var. Ama evde de özellikle büyük kentlerde bu fast food'dan biraz kaçmak lazım. Yani özellikle aileler burada biraz sorumluluğu alacaklar. Ee, kendileri girecek, e, eş, e, karı koca beraber, e, bir şekilde sofra hazırlanacak, yemekler yapılacak. Buraya da bir zaman ayrılması gerekiyor. Bir saatse bu, bir saatte yapılacak. Bu, e, çocuklar da bu sürece dahil edilmesi lazım. Çünkü çocukların da, e, genelde hep beslenme, mesela okula gidiyor, beslenmesini yemiyor. E, çünkü dışarıdan biri yapıyor. Kendi yapsın. Mesela sandviçini kendi sürsün, kendi yapsın, kendi hazırlasın çantasını. E, çünkü biliyorsun bir şeyi kendimiz yaptığımız zaman ona daha çok sahipleniyoruz. E, bu süreçleri beraber yö-, yönetsinler ve bir kültür oluşsun. Yani dediğim gibi bu belki bir sene, iki senede olmaz ama yavaş yavaş yapıldığı zaman aile kültürü oluşması gerekir. Yani yemek saatlerinin düzenli olması lazım.
Yani orada birisi başka saat yiyor, birisi başka saat yiyor. Yani bu düzensizliğe doğru gitmemek lazım. Biraz daha disiplini, e, korumak lazım. Ben özellikle disiplin anlamında çok sevdiğim için de bu konuda, e, seviyorum. Hani şartlar da yani tamam eve geliş saatin farklıdır, şeydir ama yani en kötü bir sofraya oturma saatlerini bari, e, ayarlayabilirler. Bu, e, çok ciddi fark olduğunu göreceklerdir.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Haftaya görüşmek üzere.
Görüşürüz. Teşekkürler.